Evet. Ekmeksiz plajının kapısındaki kilidin kaldırılmasında, plajın yeniden halka açılmasında çok büyük emeği olan İyi Parti Seferihisar İlçe Başkanımız Şadiye Aşçıoğlu ile beraberiz. Şadiye Hanım, neler söyleyeceksiniz? Büyük mücadeleler verdiniz ve sonuçta plajın açılmasını sağladık hep birlikte. Sizin de büyük emeğiniz geçti. Ne söyleyeceksiniz?
Halk adına ilk önce çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ee, Ekmeksiz plajın bu saatten sonra kilit vurulmaması için elimizden geleni yapacağız. Ee, bunu on beş gün öncesi sizler de Ayhan Bey, sizler de hep beraber imza toplama, kampanya başlatmaya çalıştık ama virüs nedeniyle durduruldu. Farkındayız. Ee, bu saatten sonra elimizden geleni yapmayı düşünüyoruz. İnşallah bundan sonra kapımıza kilit vurulmaz. Halkımız zaten memnun kaldı. Teşekkürlerini ilettiler. Az evvel birkaç kişiyle de görüştük burada. Ee, halkımıza hizmet etmek bizim görevimizdir. Yani artık siyaseti bir kenara bırakalım. Halkımıza hizmet edelim. Görüşümüz ne olursa olsun önemli olan bizim için halkımız ve milletimizdir. Yani halkın da bir plaja, denize ihtiyacı var.
Evet. Başkanım, istersen şöyle şimdi aşağı doğru arabamızla inelim. Bir de aşağıyı görelim.
Tabii, tabii ki.